Üniversite tercihi yapacak sevgili adaylara biraz olsun ışık tutmak için, tercih sürecinde ışık tutmak için hazırladığımız Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Adiyaman Üniversitesi Turizm Fakültesini tanıyacağız. Konuğumuz da Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Çiğdem Sabbah hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Öncelikle yoğun bir tempo içerisinde çalışıyorsunuz. Bu yoğunluğun içerisinde zaman ayırıp programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Burada parantez açarak söylemek istiyorum. Ee, Çiğdem hocamız turizm alanında gastronomi noktasında şu an çok yoğun bir çalışma içerisinde. Ee, bu fakülteyi tercih edecek kişilerin bu dipnotu almaları lazım. Dekanları şu yaz tatilinde bile e, gastronomi ile ilgili sahada e, çalışıyor.
Sahadayız.
Hocam öncelikle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı akademik yılı size ve öğrencilerinize, akademik kadronuza, e, idari kadronuza hayırlı olsun. E, programımıza başlarken fakülteyi tanımadan önce sizi tanıyalım, sonra da turizm fakültemizi tanımaya başlayalım.
Hakan Bey, öncelikle iki bin yirmi beş Y K S sınavında, e, girip başarılı olan tüm üniversite öğrencisi adaylarını tebrik eder. E, başarılı bir tercih dönemi geçirmelerini diliyorum.
Hı hı.
E, ben Ankara Üniversitesi Beslenme Bilimleri alanında yüksek lisans ve doktoramı tamamladım.
Hı hı.
iki bin on yılında, e, Adiyaman Üniversitesi Turizm İşletmeci Otelcilik Yüksekokulu'nda göreve başladım. iki bin on dört yılında tabii e, yüksekokul kapatılıp fakülteye dönüştürülünce de e, o zaman, o zamandan itibaren de halen fakültede devam etmekteyim görevime.
Hı hı.
iki bin on beş yılında doçentliğimi aldım.
Hı hı.
iki bin yirmi beş, e, şey, iki bin yirmi bir yılında da, e, profesör unvanımı aldım.
Hı hı.
E, bölüm başkanlığı, dekan yardımcı gibi birçok idari görevlerim oldu. E, yaklaşık üç seneyi aşan bir süredir de dekanlık görevimi yürütmekteyim.
Hı hı.
E, bu bölüm, e, fakültede, e, birçok akademik ve, e, e, çalışmalar yapmaktayım.
Hı
İşte gıda güvenliği, beslenme alışkanlıkları, yemek kültürü, gastronomi gibi alanlarda, e, bir, birçok, e, hem kongrelerde, sempozyumlarda hem de bilimsel çalışmalarda yer almaktayım.
hı. Hı.
Bunun dışında da Avrupa Birliği G A P Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından desteklenen projelerde de yürütücü ve araştırmacı olarak da görev yapmaktayım.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Adıyaman'ın gastronomisine önemli katkılarınızın olacağını düşünüyoruz. Özellikle şu üzerinde şu an çalıştığınız projenin önemli katkılarının olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Öğrencilerimizin de E, fakültemize katılarak ekibinizin bir parçası olmalarını e, dileyerek başlıyoruz programımıza.
Evet.
Peki hocam, Turizm Fakültesindeki bölüm programlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. E, fakültemiz iki bin on dört yılında kuruldu.
Hı hı.
Fakültemiz bünyesinde dört bölümümüz bulunmakta. Turizm İşletmeciliği bölümü, Turizm Rehberliği, Gastronomi Mutfak Sanatları bölümümüzle Rekreasyon Yönetimi bölümleri.
Hı hı.
Tabii iki bölümümüz şu an aktif, öğrenci alımını gerçekleştirdik. E, bunlar da Turizm Rehberliği bölümümüz ve Gastronomi Mutfak Sanatları bölümlerimiz.
Hı hı.
E, isterseniz e, bu e, bölümlerden biraz bahsedebilirim.
Lütfen.
E, tabii geçmeden önce de biraz akademik personellerimizden de bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bizim e, fakültemiz bünyesinde bir profesör, e, altı doçent, üç e, doktor öğretim üyesi, e, bir doktor öğretim görevlisi, bir e, araştırma görevlisi olmak üzere on üç öğretim elemanımız bulunmakta.
Hı hı.
Ekstradan da bizim tabii e, idari işlerimizi de yürüten beş idari personelimiz de bulunuyor.
Evet.
E, biz e, Turizm Rehberliği bölümümüze ilk defa iki bin on sekiz on dokuz eğitim öğretim döneminde öğrenci alımımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
dört yıldır e, mezun vermekteyiz bu bölümümüzde. E, her yıl kırk kişilik bir kontenjan talebimiz bulunuyor.
Çok güzel.
E, bir de e, okul birincisi kontenjanımız var. E, tabii e, şehit ve gazi yakını, depremzede, e, otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı ile birlikte kırk öğrenci kontenjanımız altmış öğrenciye kadar çıkabilmekte.
Çıkıyor. Bu sadece bir bölüm için değil mi hocam?
Geçen yıl bir bölüm için, evet.
Evet.
Geçen yıl e, altmış kişilik kontenjanda elli sekiz öğrenci yerleşti. yüzde doksan altı nokta yedilik bir doluluk oranına sahip olduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bölümümüzde de e, üç tane do-, doçentimiz ve e, bir doktor öğretim üyesi, bir araştırma görevlisi olmak üzere beş öğretim elemanımız da e, bulunmakta.
Hı hı. Bölüm bazında orada görev alıyorlar.
Evet.
Peki gastronomi ile ilgili olan bölümümüzde neler var?
Evet, e, gastronomi mutfak sanatları bölümümüzde de her yıl biz otuz kişilik kontenjan talebimizde bulunmaktayız.
Hı hı.
Yine bir okul birincisi kontenjanı var. Tabii yine geçen sene bize kırk kişilik bir kontenjan verildi. kırk öğrenci de yerleşti. yüzde yüz doluluk oranımıza sahibiz.
İlk yılıydı değil mi hocam geçen yıl?
Evet, geçen yıl ilk defa öğrenci alımımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bu sene iş, e, artık uygulamaya geçecekler.
Hı hı.
Teorik bilgilerini aldılar.
Evet.
E, bunun dışında bir turizm rehberliği bölümümüz dil puanı türüyle öğrenci alımını gerçekleştirmekteyiz. Gastronomi mutfak sanatları bölümümüzde sözel puan türüyle öğrenci alımını yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Şunu da söylemek istiyorum özellikle turizm rehberliği bölümümüz için. Biz bu yıl Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından yetkilendirilmiş akreditasyon kuruluşu olan e, e, Turizm Eğitimi Değerlendirme Akreditasyon Kurulu tarafından iki yıllık şartlı akreditasyon verildi.
Evet.
E, ve e, bu neyi sağlıyor? E, bu kapsamda aslında turizm rehberliği lisans programımıza e, ulusal ve uluslararası düzeyde e, nitelikli eğitimin bir göstergesi olarak Türkiye Yeterlilik Çerçevesi logosunu kullanım hakkı kazandı. Ve ilk kez e, bu senede öğrencilerimizin e, diploma eklerinde, transkriptlerinde bu logoyu kullanma fırsatımız oldu.
Hı hı.
Bundan sonra da bu şartlı e, akreditasyon e, amacımız e, tam e, akreditasyona geçebilmek. Bunun için de bu devam ettiği sürece de bu logoyu kullanacağız.
Hı hı.
Bu logoyu neyi e, sağlamakta? E, o programın e, kalite güvence sistemi, o süreçlere da, dahil olduğunu ve süreçleri işlettiğini göstermekte.
Evet, onu açıklayalım lütfen.
Kalite standartlarına uyumlu olduğunu, aynı zamanda öğrenim, e, öğrenme e, kazanımlarının yeterliliklerine uygun olduğunu, Avrupa yeterlilik çerçevesine uyumlu olduğunu da göstermekte.
Hı hı.
Ve e, öğrencilerimiz e, mezun oldukları zaman Türkiye'de e, aynı zamanda da Avrupa genelindeki e, genelinde diploma tanınırlığına ve aynı zamanda istihdam e, edilebilirlik konusunda da önemli kazanımları olacaklardır.
Hı hı.
Bu anlamda da çok değerli bir çalışma. E, bir yıl süresince çalıştık üzerinde, e, sonrasında iki yıllık bir e, şartlı akreditasyon aldık.
Evet. Hı hı.
E, amacımız tabii diğer bütün bölümlerimiz için de bunu sağlayabilmek.
Evet. Bu akredite olmak, e, bahsettiğiniz logoyu kullanabilmek belli bir standarta ulaşmış bir bölüm olduğunu ortaya koymuş, ispatlamış.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Tabii bunun bazı kurumların kriterlerine göre gerçekleştirmiş bir fakülte oluyoruz, değil mi?
Tabii, tabii. Kalite standartlarına uygun olduğumuzu, bütün işleyişi e, yönetmelikler çerçevesinde yürüttüğümüzü e, gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii aynı şekilde gastronomi mutfak sanatlarından da biraz bahsetmek istiyorum. Bizim orada da e, iki e, doktor öğretim üyemiz, iki doçentimiz bulunmakta.
Hı hı.
Toplam dört öğretim elemanımız bulunuyor.
Hı
E, mutfağımız var, bir tane uygulama mutfağımız var. Teorik bilginin yanında aynı zamanda pratik e, eğitimler de alabilmekteler.
hı.
Öğren hocalarımızın hepsi sektör deneyimi olan hocalarımız. Dolayısıyla bilgilerini paylaşabilmekte öğrencilerle.
Evet. Hı hı. O aşçılık deneyiminin olması gerekiyor değil mi hocalarımız da?
Tabii, kesinlikle, evet, uygulama.
Bu konuda yetkin.
Evet,
E, gelecek öğrenciler iyi. E, burada bunu söylemek çok e, yanlış olmaz. Usta çırak ilişkisi vardır mutlaka mutfakta.
kesinlikle.
İyi ustaların yanına geleceklerini bilsinler. Değil mi hocam?
Tabii, aynen öyle. Ee, çok sektör deneyimi olan hocalarımız.
Bu önemli çünkü bu tür bölümler için. Evet, evet.
Hı hı.
Bunun için önemli. Peki Turizm Fakültesinin eğitim anlayışından biraz bahsedelim hocam.
Hı hı.
Gelen öğrenciler nasıl bir eğitim anlayışıyla karşı karşıya kalacaklar?
Fakültemizin bir temel misyonu var. E, turizmin geleceğine yön verecek yetenekli, bilgili, donanımlı bireyler yetiştirmek. Tabii eğitim anlayışımızda e, bilimsel temellerle şekillendirilmiş, sektörün gereksinimlerine odaklanmış, aynı zamanda dünya standartlarında kaliteyi yakalamayı hedeflemiş bir fakülteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim amacımız sadece diploma vermek değil, aynı zamanda sektörde fark yaratacak bireyler yetiştirebilmektir.
Hı hı.
Yani sadece amacımız mezun etmek değil. E, tabii bunu gerçekleştirirken alanlarında uzman olan akademik personellerimiz var. Onlar sektör deneyimlerini öğrencilerimize paylaşıyor.
Bu çok önemli hocam.
Kesinlikle.
Yani sektör deneyiminin paylaşılması birçok dersten çok daha önemli.
Hı hı. Tabii.
Çünkü öğrenci mezun olduktan sonra ne yapacağını biliyor olması kaybedeceği üç beş yıl belki mesleğe küsmesine bile sebep olacak bir soğuk dönem yaşamasının önüne geçiriyor.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru söylüyorsunuz.
Bunu yaşamış biri olarak söylüyorum. Gerçekten birilerinin rehberlik etmesi çok çok önemli.
Kesinlikle. Hocalarımız da yani sadece ders vermek değil, aynı zamanda sektöre de katkıları bulunan hocalarımız.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda çok değerli. Tabii her yıl biraz daha ileriye taşıdığımız eğitim anlayışımızla amacımız mezun yapmak değil, aynı zamanda e, küresel ölçekte e, gerçekten iyi yerlere gele- gelebilmelerini, rekabet edebilecek turizm e, mezunlarını yetiştirmek. Bizim temel e, eğitim anlayışımız bu şekilde.
Evet. Bu. Peki hocam, öğrencilere hangi imkanlarda bu anlayışı enjekte etmeye çalışıyoruz? Turizm Fakültesinin eğitim olanakları gerek e, merkez kampüste olması hasebiyle faydalandığı e, durumlar vardır mutlaka ama kendi özelinde ne gibi imkanları var Turizm Fakültesinin?
Hı hı. Hı hı. Tabii biz e, yeni başlayan öğrencilerimize, bu e, bizi tercih edecek olan öğrencilerimize ilk e, birkaç hafta içerisinde bir oryantasyon programı düzenlemekteyiz.
Hı hı.
Oryantasyon programımızda sadece öğrencilerimize karşı dört sene boyunca karşılaşacağı sorunlar değil, aynı zamanda yönetmelikler çerçevesinde neleri yapmaları gerektiği.
Hı hı.
Bunun dışında da oryantasyon gezilerini planlıyoruz. Yani Adıyaman'ı tanıyabilme, nerede e, öğrencilik hayatlarını geçirecekleriyle ilgili Adıyaman'da gezi planlamalarını yapıyoruz.
Hı hı.
E, tarihi turistik yerleri, doğal zenginliklerini e, aynı şekilde vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Adıyaman sizin için bir de uygulama sahası hocam.
Kesinlikle bizim için ger- Evet, kesinlikle.
İki bölüm içinde, değil mi? Yani çok iyi bir uygulama sahası. Onun için herhalde oryantasyona biraz daha önem veriyorsunuz.
Aynı. Biz mutlaka oryantasyon gezilerimizi planlıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında bizim turizm haftamız var ve o hafta içerisinde de birçok etkinlikler gerçekleştirmekteyiz.
Hı hı.
Genellikle geziler anlamında da öğrencilerimizi şehirle buluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, yine iki, e, her iki bölümümüzde de müfredatlarımızda çok yoğun bir İngilizce var.
Evet.
Ve zaten dil becerisi olan, özellikle bu bölümü tercih edecek olan, böyle özellikle turizm rehberliği alanında dil becerisi olan kişilerin bu bölümü tercih etmelerini isteriz.
Hı hı.
Çünkü yoğun bir İngilizce, e, birinci dönemden itibaren başlayıp sekizinci yarı yıla kadar da bu yoğun olarak devam ediyor.
Hı hı.
Bunun dışında mesleki İngilizce derslerimiz var. Aynı zamanda iki tane e, seçmeli derslerimiz var. Seçmeli derslerden örneğin isteyen öğrenci Rusça dersini seçebilir, İsteyen öğrenci Almanca dersini seçebilir. Çünkü öğrencilere bırakıyoruz e, ilgi alanlarına göre.
Yabancı dil bilgisi sadece İngilizceyle de sınırlı kalmıyor.
Değil, evet, kesinlikle.
Bu da önemli.
Rusça ve Almanca derslerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, isteyen öğrencilerimiz e, ikinci seneden itibaren pedagojik formasyon derslerini alarak isterlerse e, K P S S sınavına girerek, öğretmenlik sınavlarına girerek de öğretmen olabiliyorlar. Tabii biz e, bu anlamda da öğretmen olan öğrencilerimiz de var.
Hı hı.
E, bu yıl e, turizm rehberliği gerekse gastronomi mutfak sanatları bölümümüz için de biz e, aynı zamanda çift ana dal, yan dal programlarını da aktif hale getirmek için çalışmalarımıza başladık. İnşallah bunları da devam ettireceğiz.
İnşallah bunun müjdesi verilebilir. Çünkü çift anadal gerçekten büyük bir önem arz ediyor.
Hı hı. İkinci bir diploma.
Evet, öğrenci iki diplomayla mezun olmuş oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu da önemli bir detay.
Kesinlikle. Bir de Erasmus değişim programları var. Mümkün olduğunca öğrencilerimizi mutlaka e, bundan yararlanmalarını sağlamak için bilgilendirme konferansları düzenlemekteyiz.
Hı hı.
İsteyen öğrenciler bir yarı yıl ya da iki yarı yıl Erasmus programından yararlanabilirler. İsteyen öğrencilerimiz en az iki ay olacak şekilde de staj hareketliliğinden, yine Avrupa'nın herhangi bir E, anlaşmalı olduğumuz e, üniversiteye gidip staj hareketliliğine katılabilirler.
Hı hı.
Bu anlamda da çok değerli olduğunu, özellikle dilin ne kadar değerli olduğunu da söylemek isterim.
Hı hı. Evet, mutlaka.
Yine öğrencilerimizi her iki bölümümüzde de bitirme tezlerimiz var son sınıfta, yedinci ve sekizinci yarı yılda.
Hı hı.
Öğrencilerimizi araştırmaya teşvik etmek, etmeye çalışıyoruz. Ee, öğrencilerimiz için danışmanlarımızı atıyoruz ve o danışmanlar temelinde de yine e, Adıyaman'a özgü olabilir, başka şehirlere yönelik olabilir, alan araştırmalarına yönlendiriyoruz öğrencilerimizi.
Çok güzel.
Bu anlamda oldukça değerli olduğunu düşünüyorum.
Mezun olduklarında somut bir kendi araştırmalarının olması çok önemli.
Tabii. Ve o da belki gelecekte akademik kariyer anlamında da önemli bir fırsat da sağlayacaktır, bir deneyim sağlayacaktır.
Tabii, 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 tabii. Aynen öyle.
Tabii bölümümüzden mezun olabilmeleri için öğrencilerimizin mutlaka staj yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
kırk beş günlük bir staj dönemimiz var.
Hı hı.
Bunun dışında işte isteyen öğrenciler turizm rehberliği özelinde, isteyen öğrencilerimiz otuz altı günlük ülkesel eğitim, ülkesel rehberlik eğitimine katılabilirler. TÜREB'in düzenlemiş olduğu, Türkiye Rehberler Birliği'nin düzenlemiş olduğu bir eğitim.
O ne demek hocam?
otuz altı gün süresince, uygulamada kırk beş gün boyunca Türkiye'nin birçok tarihi turistik yerlerinde geziler ve sonrasında sınava girerek de otuz altı ülkesel rehber olabiliyorlar ya da yedi günlük bölgesel rehberlik eğitimine katılarak bölgesel rehber olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunu belgelendiren öğrencilerimizi de stajdan muaf sayıyoruz. Biz böyle bir yönergede geliştirdik.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda da değerli.
Yani iyi bir staj yapmış oluyor dolayısıyla, değil mi hocam? O programı tamamlayarak sahada olmuş oluyor.
Kesinlikle çok e, sektörde ve şeyde, alanda, sahada olmuş oluyor.
Peki hocam bu bölümlere sunduğumuz fiziki imkanlardan da biraz bahsedelim mi?
Tabii ben de tam onu da söyleyecektim. E, şu an bizim yedi tane dersliğimiz var.
Lütfen.
İşte bir, bir altmış kişilik bilgisayar odamız bulunmakta.
Hı hı.
E, biliyorsunuz merkezi bir kütüphanemiz var.
Hı
Öğrencilerimiz merkez kütüphanesinden yararlanabilir.
hı.
Aynı zamanda engellere yönelik düzenlemelerimiz çok fazla. İşte rampalarımız, asansörlerimiz, kabartmalı zeminlerimizden tutun.
Hı
Ee, yine engelsiz kütüphanemiz de bulunmakta kampüs içerisinde. Bu anlamda da çok değerli olduğunu düşünüyorum.
hı.
Yine gastro mutfak sanatlarına baktığımız zaman bir e, uygulama mutfağımız bulunmakta. Bu anlamda da Türk dünya mutfak kültürünü orada yaşatabiliyorlar.
Evet.
E, yine yerel mutfaklarla ilgili çalışmalar yapılabilir. Tabii biz sadece e, eğitim, öğretim süreciyle sınırlı kalmıyoruz. Aynı zamanda yıl içerisinde e, birçok konferanslar, söyleşiler, e, atölye çalışmalarını da gerçekleştiriyoruz ki geçen yıl e, gastronomiye yönelik çok atölye çalışmalarını gerçekleştirdik.
Hı hı. Çok yoğun birlikte programlarda bulunduk hocam.
<laughs> Evet.
Evet.
Bu şekilde bir fırsat sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
İmkanlarımız bu şekilde.
İlgi çekici e, ve farklı gelen bölümlerden biri bana gastronomidir.
Aha.
Hocalarıyla ne yapıyorlar acaba? Hadi bugün şu yemeği yapalım mı diyorlar. Nasıl bir plan çıkarıyorlar?
Tabii e, derslerin içeriğine göre.
E, İş ilişkileri nasıl? Hani çünkü mutfaktaki Eğitim nasıl?
Aha.
Çok merak ediyorum. Aslında birkaç derse de katılmak istiyorum gastronomide.
Hı hı. Bekleriz Hakan Bey inşallah.
İnşallah. Ee, yani bu, bu bölümü merak edenler de mutlaka biliyorlardır hani ne yaşayacaklarını ama.
Hı hı. Tabii. E, zaten biraz sonra tavsiyelerden bahsedeceğim ama orada sabırlı olması lazım.
Evet, tavsiye isteyeceğim sizden. Evet.
E, stresli bir ortam ve ona gerçekten hani uyumlu olması gerekiyor seçecek olan kişinin.
Şu televizyonda izlediğimiz MasterChef gibi programlar gibi mi oluyor acaba mutfakta, sınıf ortamı?
Yoğun, çok yoğun e, bir e, zaman geçiriyorlar.
Hı.
Riskleri olan bir alan, e, dikkat edilmesi ve disiplinin çok yoğun olması gerektiği bir alan.
Hı. Tabii sektörde çalışmaya başladığınız zaman hata yapma payınız yok.
Tabii. Yok. E, iş kazaları olabilir.
E, çünkü insan tabii insan sağlığına hizmet ediyorsunuz, gıda üretiyorsunuz.
E, tabii.
E, ürettiğiniz gıdanın sağlıklı olması, olması gerektiği gibi olması büyük önem arz ediyor.
Aynen dediğiniz gibi olması gerektiği gibi. Yani sadece üretim değil, aynı zamanda hijyen boyutuna kadar birçok şey düşünülerek o planlamalar, organizasyonlar kesinlikle.
Evet. Tabii. Tabii, tabii. Evet. Detaylı bir iş hocam. Tam sizin işiniz hocam.
<chuckles> Kesinlikle. Çok detaycıyımdır zaten.
Çiğdem hocamı tanıyan bilir, evet. Titiz biridir kendileri.
Ee, bir de e, öğrencilerimizin bedensel ve ruhsal anlamda da kendini iyi hissetmelerini, boş zamanlarını değerlendirebilmelerini de sağlamak için kampüsümüz bu anlamda çok değer, önemli bir potansiyele sahip.
Hmm. Evet. Sosyal tesislerimiz iyi bu konuda.
Sosyal tesisler çok fazla, kafeteryalarımız var, işte e, yarı olimpik yüzme havuzumuz, spor komplekslerimiz, fitness salonumuz var.
Hmm. Hmm. Spor salonlarımız. Evet.
Bu anlamda da öğrencilerimiz buraları değerlendirebilirler boş zamanlarında.
Hmm. Peki öğrencilerimiz gelip burada okudular, mezun oldular.
Hı hı.
E, iş sahasında ne durumdalar? İstihdam durumları nedir?
Tabii.
Bunun hakkında bilgi verir misiniz?
Her bölüm için tabii istihdam olanakları farklılık gösteriyor.
Hı.
Turizm rehberliği özeline baktığımız zaman altmış altı bin üç yüz yirmi altı sayılı meslek kanununa göre bu bölümden mezun, yani diplomasını alması gerekiyor turist rehberi olabilmesi için.
Hı hı.
E, turist rehberi olabiliyorlar, yerli yabancı e, ajantalarda tur operatörlerinde çalışabiliyorlar. Aynı zamanda yabancı tur operatörlerinde, ajantalarda e, incoming dediğimiz karşılayıcı olarak çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Ulaştırma hizmetlerinde çalışabiliyorlar. Türk Hava Yolları'nda çalışan öğrencilerimiz bulunuyor.
Hı hı.
Yine kamuda istihdam edilebilirler e, sınava girmek koşuluyla. E, müze yerlerinde, ören yerlerinde e, zaten bu sahada çalışma alanı olduğu için de genellikle buralarda çalışma imkanına sahip olabiliyorlar. Yine gastronomi özeline baktığımız zaman da yiyecek içecek işletmelerinin olduğu her yerde çalışabiliyorlar. Catering işletmeleri, kruvaziyer gemilerde çalışma imkanına sahip olabiliyor.
Hı hı.
Tabii iyi bir eğitim alanlar kendi işletmelerinde kurabiliyorlar. Bir girişimci de yetiştirebiliyoruz.
Evet. Evet.
Bu anlamda da fırsatlarımız, yani istihdam olanaklarımız var.
Hı hı. Hı. Peki hocam, e, şu an tercih sürecinde ne yapacağını bilmeyen, ne yapacağına daha tam karar vermemiş adaylarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olur diyerek programımızı artık toparlayıp kapatalım.
Burası çok önemli aslında.
Hı hı.
Öğrencilerimizin ilgi duydukları alanda kariyer yapabilmeleri için doğru bölümleri tercih etmelerini hep isteriz.
Hı hı. Hı hı.
E, kendi yeteneklerini ve isteklerini göz önünde bulundurarak seçim yapmaları hem mesleklerinde mutlu olmalarını sağlayacak hem de gelece- başarılı bir gelecek kurmaları için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda gerçekten iyi düşünerek bölümlerini ter- tercih etmişsinler.
Hı hı.
E, tabii bizim için turizm rehberliği hep Sadece gezmek olarak bakmamak gerekiyor.
Evet.
Yani o bir yanlış düşünce.
Hı hı.
Bir, e, buradan almış olduğu bilgi, be, e, deneyimlerini, işte e, çünkü ciddi sorumluluklar da gerektiriyor. Hem bilgisi olacak, deneyimi olacak, hem de ciddi sorumları, sorumlulukları olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda iyi bir temsil yeteneğinin de olması lazım. İletişim becerisinin de iyi olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da tarihe, e, coğrafyaya, kültürel mirasa, arkeolojiye de e, ilgisi olması gerekiyor.
İlgisinin olması gerek.
Buna yönelik araştırmalar, araştırma ruhunun da olması gerekiyor.
Evet.
Aynı şekilde biliyorsunuz yani e, turizmde yabancı dil olmazsa olmazdır. İyi bir kariyer için yabancı dil bilgisinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Buna yönelik de olması gerekir. Yani ilgisinin olması lazım öğrencimizin.
Hı
E, aynı zamanda e, bu e, özellikle şurası çok önemli. Büyük oranda bu meslek e, sahada icra ediliyor. Dolayısıyla e, işte müze yerlerinde çalışabiliyorlar, farklı şehirlerde çalışabiliyorlar. Hem dinamik olmaları gerekiyor hem de esnek çalışma e, koşullarına da uyum sağlaması gerekiyor. Bu anlamda bunu da söylemek isterim ve etkili bir iletişim becerisinin de olması gerekiyor.
hı. Hı hı.
Çünkü iyi bir e, tur yürütebilmesi için bilgi ve deneyimini aktarabilmesi gerekiyor.
Tabii insanlarla sürekli evet diyalog halinde bildiklerini karşısındaki kitleye aktarabilmesi gerekiyor.
Evet. Tabii.
Bunun için de iletişim becerilerinin gelişmiş olması lazım ve buna yatkın birilerinin olması gerekiyor.
Kesinlikle. Biz burada evet teorik bilgilerle bilgilerini veriyoruz. Sonrasında stajla birlikte deneyim kazanıyorlar. O bilgi ve deneyimlerini e, gelen yerli ve yabancı turistlere aktarabilmesi gerekiyor.
Hı.
Aynı zamanda birer turist elçisi, turizm elçisi olduğunu da düşünmesi gerekiyor.
Tabii, tabii.
Meslek ahlakının olması lazım, sorumluluk alabilmeli e, ve çevreye duyarlı olması gerekiyor aynı zamanda. Bu aynı şekilde gastronomi bölümü için de gerekli.
Hı hı.
Yani kesinlikle.
Aslında bütün bölümler için bu bahsettiğiniz şeyler o kadar geneli kapsıyor ki hangi bölümü tercih ederse etsin kişinin kendini keşfetmesi, yeteneklerini bilmesi, neyi yaptığı zaman mutlu olduğunu bilmesi, ona karar vermesi, ondan sonra o esnek çalışma saatleri falan hikaye hocam.
Hı hı. Hikaye.
Hatta mutluluk kaynağı olur.
Tabii çok da önemli olmayabilir ve devam etmek istiyor.
Evet, evet,
Çok e, devam eden öğrencilerimiz var. Çok iyi yerlere gelen öğrencilerimiz var.
evet. Hı
E, gastronomi mutfak sanatları bölümüne baktığımız zaman sadece yemek yapmak değil, aynı zamanda kültürü de öğrenmesi lazım.
hı.
Türk dünya mutfak kültürlerini bilmesi gerekiyor.
Tabii.
Hatta bu disiplini ve diğer disiplinin ilişkisini inceleyebilmesi gerekiyor.
Hı.
E, bu alanda gerçekten ilgi duyması lazım. Yani mutfak zordur.
Evet.
E, severek yapmak lazım.
Hı hı.
Yoksa çok eziyet gibi de gelebilir.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda sanatsal yönünü de keşfetmek isteyenlerin de bu bölümü tercih etmesini e, öneriyoruz. E, yani çok tutkulu olması lazım mutfağa karşı.
Evet.
Aynı zamanda da e, gerçekten yoğun ve stresli bir iş yaşamında olduğunu da söylemek isterim.
Hı hı.
Dolayısıyla sabırlı ve titiz, titiz olmasını da söylemek istiyorum.
Hı.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza renk kattınız. Verdiğiniz bilgiler kıymetliydi.
Hı hı. Hı hı.
Adaylarımıza yardımcı olacağını düşünüyoruz, umuyoruz. Başka bir programda görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir tercih dönemi diliyorum.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümümüzde turizm rehberliği bölümüyle birlikte gastronomi bölümlerini barındıran e, Turizm Fakültemizi tanımaya çalıştık. Konuğumuz da Dekan Profesör Doktor Çiğdem Sabbah hocamızdı. Farklı bir bölümde farklı bir okulumuzu tanımak ve tanıtmak üzere hoşça kalın diyoruz.